Ben on bir Eylül'ün hele hele iki bin iki gibi bir yılda mağarada, iki bin bir miydi yoksa on bir Eylül? nine eleven, on bir Eylül yılı kaçtı? iki bin bir mi iki bin iki mi ne sikimse? iki bin bir, özür dilerim, iki bin bir. iki bin bir yılında mağarada yaşayan Arap terör örgütünün böyle komplike bir olayı Amerika'nın o müthiş teknolojik savunma sisteminin de es geçerek, delerek yapabileceğine inanmanın en büyük embesillik olduğunu düşünüyorum. Kusura bakmayın öyle olduğuna inanan varsa. Bu tür bir resmi anlatıya inanmak tamamen koyunluktur. Ha şu şekilde olmuştur, bu şekilde olmuştur, o bilinemez. Fakat şu bir gerçek ki bu olayı Araplar tek başlarına yapamaz kardeşim. Muhakkak artık Amerika'nın, Amerikan derin devletinin hangi kanadıdır bilmiyorum ama benim on, on bir Eylül yazıma bakın. Maalesef ki o yazının resimleri ve linkleri büyük ölçüde kayboldu ama yine de fikir verir. Tabii bu üşengeçlikle onu düzeltecek halim yok. Yani çok büyük soru işaretleri var o olaylarla ilgili. Ölülerin hayat hikayeleri tutarsız. New York Times'ta atıyorum adamın ismi John Smith ölmüş diyorlar. John Smith'e bir bakıyorsun, New York Times'ta fotoğrafı farklı, C N N'de fotoğrafı farklı, Memorial'larında fotoğrafları farklı. Ya da aynı adamların farklı fotoğraflarına bakıyorsun. Birinde şöyle işte arkasında ha böyle odasının kitaplığı var. Birinde aynı adamın pozu böyle ama biri gel, bir arkadaşı sarılıyor. Yani daha duygusal vuruyorlar. Yani bunlar gibi çok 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 böyle tuhaf şeyler var. Belli ki ölü sayısını arttırmışlar. iki bin dokuz yüz doksan beşte en son üç bin diyelim. üç bin kişi ölmedi on bir Eylül'de. Bu çok açık. Ölen olmuş mudur? Olmuştur. Ama üç bin kişi ölmedi. Ölü sayısını epey bir arttırdılar. Dramayı arttırmak için. Ya da çok bir sürü deliller var. Ben size videolardan da deliller sunmuştum. Örneğin uçağın binaya çarptığı videoların farklı açılardan görüntüleri var ya. Farklı videolar. Bir yerde çekilen videoda Oh my God! Au! Diye cırlayan bir karı var. Çok başka bir konumda aynı ses <laughs> monte edilmiş. Oh my God! Au! Lan aranızda beş kilometre fark var amına koyayım. O karının sesi neymiş böyle amına koyayım ya? Bu Dota'daki Queen of Pain misin amına koyayım? Oraya kadar uzansın sesin. Yani çok komik hatalar da vardı. Bu kadar büyük bir false flag yapacaksan bunun hataları olacak. Veya şu an birkaç örnek veriyorum arkadaşlar. Bu kadar örnekle ben de ikna olmam herhalde şu anlattıklarıma ama çok uzun bir konu. E, blogumda var yazı ya da September Clues versiyonunu seyredin. Simon Shack adında bir İtalyanın hazırladığı, benim o kadar belgesel arasından seçtiğim ve heh işte bu dediğim en delilli durumu anlatan videodur. Biz bunu Türkçe'ye çevirmiştik fakat silindi sonradan. Yine de seyredin abi, İngilizceniz olsun o kadar, altyazısı vardır. September Clues. Clue, ipu, ipucu olan.